Herkese merhabalar. Çekmeköy Okyanus Koleji'nden Gizem Öğretmen ben. Bugün sizler için kısa bir egzersiz videosu hazırladık. Umarım keyif alarak yaparsınız. Hazırsak yavaşça başlıyoruz. Yavaşça koşuyorum. Yavaş yavaş. Nefes alıp vermeyi unutmuyorum. Yavaşça başladım. on saniye bunu yaptıktan sonra dizlerimi biraz daha yukarıya çekeceğim. Şimdi dizlerimi bir tık daha çekiyorum yukarıya doğru. Biraz daha karnıma çektim. Çek, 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 çek. Bacaklarımı açtım biraz. Nefeslenmek için yavaşça. Derin nefes. Verdim. Derin nefes. Verdim. Son kez. Derin nefes. Yavaşça verdim. Şimdi ellerim kalçamda arkaya doğru çekiyorum. Bıraktım. Bacağımı biraz açtım. Derin nefes. Sol tarafa doğru verdim. Derin nefes. Sağ tarafa doğru verdim. Derin nefes son kez yavaşça ortaya verdim. Saldım kendimi. Şimdi ellerim belimde. Bacaklarım ne tam kapalı ne tam açık. Orta şekilde sağa sola sıçrıyoruz. Gösteriyorum. bir, iki. Minik minik. on kez yapıyoruz. bir, iki. beş, altı. Bıraktım. Şimdi aynı şekilde öne arka yapacağız. Bıraktım. Salladım bacaklarımı. Salla. Kollarımı salla. Şimdi görmeniz için yan dönüyorum. Ellerim belimde, isterseniz koşar pozisyonda olabilir. Öne arka yapıyoruz. bir, iki. Bu. Ben ellerim belimde yapacağım. Hazır. Bıraktım. Salladım tekrar. Kolumu, bacaklarımı. Rahatlatıyorum kendimi. Nefes alıp veriyorum. Şimdi iki hareketi birleştiriyoruz. Öne geriye aç kapat. Öne geriye aç kapat. Bu. Tekrar gösteriyorum. Öne geriye açtım kapattım. Bu. Hazır.
Son kez. Bıraktım. Tekrar açtım bacaklarımı. Sağdan aldım sola doğru. Nefesimi yuvarladım. Tekrar sağda verdim. Tekrar sağdan sola doğru. Aldım. Verdim. Son kez. Salladım hafifçe. Kolumu, bacağımı. Şimdi son hareketimize geçiyoruz. Buradan sonra ısınmaya başlayacağız. Hafifçe ellerim yanımda, bacaklarım omuz genişliği kadar açık. Aç kapa yapıyoruz. Gösteriyorum. Bu. İsterseniz alkış yapabilirsiniz. Hazır. Bıraktım. Salladım bacaklarımı. Şimdi ısınma hareketlerine başlıyoruz. Sağ elimi kafamın sol tarafına koydum. Sağa doğru çekiyorum. Aynı zamanda burnunuzdan nefes alıp ağzınızdan vermeyi unutmayın. Nefesinizi düzenleyecektir. Sol taraf. Ellerimi kenetliyorum bu şekilde. Enseme doğru koydum. Aşağıya doğru hafifçe bastırıyorum. Yukarıya doğru hafifçe. Şimdi yavaşça omuzlarımı çeviriyorum. Yavaş yavaş. Çevir. Omuzlarımı geriye doğru çeviriyorum. Sol elimi uzatıyorum. Sağ elimle onu kavrayıp kendime doğru çekiyorum. Buralarınızın biraz acıması, yanması normal. beş altı saniye bekledikten sonra kol değiştiriyoruz. Şimdi sol kolumu kaldırdım, büktüm. Sağ elimle sol dirseğimi kendime doğru çektim. Çektim şu şekilde. Bıraktım. Sağ kolumu kaldırdım, büktüm, çektim.
Bıraktım, salladım kollarımı yavaşça. Ellerim belimde. Daire çizmeye başlıyorum. Yavaşça. Minik daire. Şimdi öne verdim. Geriye aldım. Öne verdim. Bacaklarımı düz bükmüyorum. Geriye verdim. Son kez öne, geriye. Şimdi bacaklarımı birazcık açtım. Tam sonuna kadar açmanıza gerek yok. Sol bacağımı büküyorum. Sağ bacağım düz. Sola doğru yavaşça eğildim. Eğilebildiğiniz kadar eğilin. Burada biraz bekliyorum. Aynı şekilde şimdi sağı büktüm. Sol gergin. Sağa doğru esnedim. Şimdi yavaşça kapatıyorum bacaklarımı. Kapattım. Bacaklarımı birleştirdim. Öne doğru yavaşça parmak ucunuz veya yerden tutabiliyorsanız bacakları bükmeden tutuyoruz. Bıraktım. Sağ bacağımı öne attım. Parmak ucumu tutuyorum. Diğer bacak için aynısı. Bıraktım. Şimdi oturarak yapmaya devam edeceğiz. Sol dizimi çektim kendime doğru. Sağı çekiyorum parmak ucumdan. Aynısı diğer bacak için.
Herkese merhaba. Ben Sancaktepe Okyanus Koleji Yüzme Antrenörü Atıl Nişli. Ee, Gizem öğretmenimizin antrenmanının kaldığı yerden artık isterseniz biz de antrenmanımıza başlayabiliriz. Egzersizimizin ilk hareketi duvar oturuşu. Onun için isminden de belli olacağı üzere bir duvara ihtiyacımız var. Sırtımızı duvara yaslıyoruz. Ayaklarımız omuz genişliğinde açık, çok fazla değil. Omuz genişliğinde açtığımız ayaklarımızda yavaşça oturuyoruz. Ve bu şekilde bekliyoruz. on saniye ve on beş saniye olabilir. üç set yapabiliriz. Bu şekilde bekledikten sonra yavaşça toparlandık. Bu hareketin bir üst seviyesi, üst, üst ekstremitemizi çalıştırmamız için tekrar pozisyonumuzu aldık. Ellerimi de harekete dahil ediyorum. Ve bu şekilde bekliyorum. Hareketimi bitirdikten sonra yavaşça nefeslendim ve kendime dinlenme sürelerini iyi ayarlıyorum. Şimdiki hareketimiz E, duvar oturuşu gibi ama duvara ihtiyacımız yok artık. Ellerim önde. Ayaklarım yine omuz genişliğinde açık, dizlerim biraz bükük. Eller ön taraftan aşağıya doğru geliyor. Arka taraftan sıçrama. Eller arkadan öne doğru geliyor. Ön taraftan sıçrama. Aşağıdayım, arkada. Aşağıdayım, önde. Evet, bu hareketimiz de bu şekilde ayak ve kalça kaslarımızı çalıştırıyor. Şimdiki hareketimiz şınav hareketi ama farklı bir şınav hareketi. Bunun için şınav pozisyonumu alıyorum. Öne doğru şınav pozisyonundayım. Bir şınav çektim. Ardından sol elim ileri, sağ elim ileri. Önüne doğru esnedim, bekledim. Sağ elim yerinde, sol elim yerinde. Bir şınav daha. Ayaklarımı yavaşça toparladım ve ayağa kalkıyorum. Bu hareketi on tekrar, on beş tekrar yapabilirsiniz. Yani e, vücudumuzu fazla yormadan bu harekete devam edebiliriz. Şimdi diğer hareketimize geçelim. Diğer hareketimiz de aslında şınav hareketimizin, biraz önceki sınav, şınav hareketimizin aynısı. Onun için yine yerdeyiz. Pozisyonumuzu aldık. Şınav pozisyonumuzu. Bir şınav çektik. Ayağımı yanına aldım. Diğerini de yanıma aldım. Kendimi sıçratıyorum. Hemen şınav pozisyonuma geri döndüm. Bir şınav, bir ayak, iki ayak ve sıçrama. Şınav pozisyonundayım. Bir şınav, bir ayak, iki ayak ve sıçrama. Bu şekilde yine on tekrar veya on beş tekrar yaparak setlerimizi tamamlıyoruz. Şimdi diğer hareketimiz plank hareketi. Herkesin bildiği kolay bir hareket. Yine şınav pozisyonundayım. Ellerimi dirseklerimden yere doğru dayayarak karın kaslarım sıkı, karşıya doğru bakıyorum. on saniye veya on beş saniye şeklinde. Ardından tekrar vücudumu toparladım ve kendime biraz nefeslenme süresi ayırıyorum. Evet, ardından tekrar bir plank hareketi daha yapabilecek konumdayken yine karın kaslarım sıkı, karşıya doğru bir nokta belirledim, gergin durdum. Saniyem bitti. Ardından tekrar kendime nefes alanları yaratabilirim. İkinci hareketimizde ileri seviye olacak bir hareket. Plank hareketine bir ekleme yapacağım. O da şöyle. Şınav pozisyonundayım. Plank hareketi, karşıya baktım. Tekrar şınav pozisyonundayım. Plank hareketi, karşıya sabit. Tekrar şınav pozisyonundayım. Bunları yaparken aralara nefes yapmamız, nefes eklememiz bizim için çok daha iyi olacaktır. Çünkü nefes alarak kan akışımızı hızlandıracağız ve kanımıza oksijen karışmasını sağlayacağız. Bu antrenmanlarda çok önemli.
Evet, dinlenmemizi yaptıktan sonra dilerseniz diğer harekete geçebiliriz artık.
Yan plank.
Ha, aynen.
Diğer hareketimize geçebiliriz mi?
Bunları da yaptığımıza göre dilerseniz diğer hareketimize geçebiliriz. Plank hareketimizin yan plank halini yapacağız. Yine pozisyonumuzu aldık. Çok basit. Dizlerimizin üzerinde bekleyebiliriz bu harekete başlamadan önce. Vücut pozisyonumuzu koruyacağız. Dirseğimi düz bir şekilde oturttum. Ayaklarım ileride sabit. Belimden yakaladım ve karşıya doğru odaklanıyorum. on saniye ve on beş saniye bekledikten sonra tekrar vücudumu düzelttim ve nefesleniyorum. Bunun tam tersini diğer elimde yapabilirim. Ve aynı şekilde hareketime ters plankı da ekleyebilirim. Bugünkü egzersizimizi tamamladık ama tekrar başta söylediğim gibi videomuza başlarken ısınmanın öneminden bahsetmiştim. Aynı şekilde soğumanın önemi de bizim için çok farklı olmalı. Evet, isterseniz artık egzersizimizi tamamlayalım ve soğuma hareketlerine geçelim. Isınma kadar soğuma hareketleri de kaslarımızın gelişimi için çok önemli. Bunun için derin nefes alıyorum ve vücudumu biraz rahatlatıyorum artık antrenman bittiği için. Ve vücudumun farklı uzuvlarını sallıyorum. Ardından ayaklarımı da açtım. Ellerimi de öne doğru uzatarak esneme yapıyorum ve nefesleniyorum. Evet, şimdi tekrar biraz vücudumu rahatlatıyorum. Ve ardından öne doğru eğildim. Küçük küçük adımlar atarak nefes veriyorum. Evet, şimdi tam tersi geriye doğru kat ettiğim adımları tekrar geriye alıyorum. Evet, birazcık daha belimi esnetiyorum. Tamamen rahatlıyorum. Antrenmanımız bittiği için artık rahatlatıyorum kendimi. Artık oturarak hareketleri devam ettirebilirim. Ayaklarımı öne doğru uzattım. Öne doğru yavaş yavaş esniyorum. Bacaklarımı açtım. Yavaş yavaş bacaklarımın içini esnetiyorum. Tek tarafa doğru isterseniz gidebilirsiniz. Tam tersine de aynı şekilde. Evet, ayaklarımı yavaşça kapattım. Parmak uçlarımdan yakaladım ve öne doğru biraz esniyorum.
Evet, dizlerimi kapatıyorum. Elimle bir çember yaptım. Bu çemberi dizlerimle kırmaya çalışıyorum. Yani dışarıya doğru açmaya çalışıyorum. Ama ellerim buna izin vermeyeceği için açamıyorum. Şimdi hareketimizin tam tersini yapıyoruz. Ellerim içeride. Dizlerimle bu içerideki çemberi kırmaya çalışıyorum ancak ellerim buna izin vermiyor. Evet, hareketlerimizi tamamladık. Ee, sizlere bu e, ülkemizin yaşadığı durumlarda evde nasıl egzersiz yapılacağıyla ilgili bilgi vermek istedim. Beni izlediğiniz için herkese teşekkür ediyorum. Ee, ve herkese buradan evde kalmaları, sağlıklı yaşamaları için evde kal Türkiye diyorum. Teşekkürler.